Size çocukken izlediğimiz ve iyi sandığımız Selena'nın aslında son derece haksız ve kötü olduğunu söylesem. Olay Ütopya diye bir gezegende Selena ve Hades karakterlerinin birbiriyle iyilik kötülük savaşı vermesiyle başlıyor. Hades karakteri kötülüğün, Selena karakteri de sözde iyiliğin temsilcisi. Yani kısaca Hades dünyada kötülüğü, Selena da iyiliği yaymanın peşinde. Şimdi gelin sözde iyilik meleği karakterimizin yaptıklarına bakalım. Bize saf iyiliğin temsilcisi diye tanıtılan bir karakterin yalan söylemesi saçma olurdu, değil mi?
Benim Yüce Onos'tan iznim var, girebilirim.
Selena, ne arıyorsun sen burada?
Bu sahnede yalan söylemesi yetmezmiş gibi üstüne içeriden bir şey bile çalıyor. Dizide Selena bu üç beslemeyle o kadar çok vakit geçiriyordu ki asıl işi olan iyilik yapmak umrunda bile değildi. Kötü karakterimiz Hades ise her zaman işini yaparak kötülüğü yayıyordu tabii ki.
Hem senin sinirini biraz alayım, neşelendireyim, hem de kızlara yaptığının hesabını sorayım.
Hesap sormak. Tamamen iyilik kavramından uzak bir kelime. Bir nevi intikam. Şu üç beslemeye yapılan kötülüklerin hesabını resmen yapanların ağzına sıçarak sordu. Zaten dizide Kıvılcım ve Aslı'ya yaptığı kötülüklerden bahsetmiyorum bile. Selena karakteri iyiliği sağlamak için kötülüğe kötülükle cevap veren bir kişilik. Bu da onun bize tanıtılan karakterden çok farklı olduğunu gösteriyor. İyilik bazen anlamak, affetmek veya dönüştürmektir. Hades karakteri bir sebep yüzünden kötü olmuş olabilir. Selena'nın onu anlaması, hatta affetmesi gerekir bir iyi olarak. Ama Selena kıskanç ve kibirli biri olduğundan her zaman Hades'i yok etmeye çalışmış, onu hiçbir zaman anlamamıştır. Bu sahnede de gördüğünüz gibi ablamız sanki çok normal bir şeymiş gibi herkesin önünde sihir yapıyor ve kendini herkese ifşa ediyor. Bu arada şu şekil bir video istiyorsanız yorumlara yazıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.